Merhaba sevgili öğrenciler. Denklem çözme videolarının 5. videosuyla karşınızdayım. Bu videoda sadece 3 soruyu birlikte çözeceğiz. Şimdi bakıyoruz. İlk başta ne yapmamız lazım? 2 ile 3'ü çarpmamız lazım. 2 ile 3x ise 6x artı 2 ile 12'de çarparsak artı 24 yaptı. Bölü 3. Eksi demeyelim. Şöyle yapalım. Burayı açtık ya. Şimdi burada 10 vardı. Eksi 12 bunun yanına atarsak ne olur? Artı 12 olur. Eşittir. 22 mi yaptı burası? 6x artı 24 yani 24 bölü 3 eşittir 22 oldu. Şimdi ne yapalım? İki tarafı da 3'e çarpalım. Şu alttaki 3'ten kurtulalım. 3'e böldüm 1, 3'e böldüm 1. Yeni denklem ne oldu? 6x artı 24 eşittir 66 oldu. Şimdi 6x burada tek bırakalım. 66'nın yanına 24'ü nasıl geçireceğiz? Eksi 24 diye geçecek işaret değiştirerek. 6x eşittir. Ne yapıyor şimdi burası? 42 yapıyor. 6 ile hangi sayının çarpımı 42 yapar? 6 kere 7 42'dir. 6'yı 6'ya böldük 1. 42'ye de 6'ya bölersek 7. X sayısı 7 olarak ulaşmış olduk. Gelelim diğer örneğimize bakalım. Şimdi zaten burada paydaları eşit vermiş bize. Hemen bunun paydasına bir 1 yazdık. Bunu 5 ile genişleteceğimizi biliyoruz. X artı x bölü 5. Bunu bu şekilde yazabilirim ortak paydada. Bu da 6 kere 5 30 bölü 5 olarak yazdık. Şimdi bu 5'leri ben şöyle atabilirim. Neden atıyorum? Onu tekrar göstereyim. İki tarafı da 5 ile çarparsam ne olur? O 5'lerden kurtulmuş oluruz. Yani burada 2x var. Eşittir 30. Şimdi 2'ye böldük 1, 2'ye böldük 15. Buradan x'imizi ne bulduk? 15 olarak bulmuş olduk. Gelelim videomuzun son sorusuna. Yine paydalarımıza eşit verdiği için ne yapacağız? Bunu ortak paydada yazalım şöyle. Bunu yazmayı öğrenin artık. Eşittir 12 bölü 1. Bunu bir hemen 5 ile genişletelim. Burası ne oldu? 4x bölü 5 eşittir 60 bölü 5 kere 12 65 kere 1 5. Şimdi bu 5'lerden kurtulduk. 4x neye eşit oldu? 60'a eşit oldu. 4'e bölersek 1, 4'e bölersek 15. Buradan x sayısını 15 olarak bulduk. Diğer videolarda görüşmek üzere arkadaşlar.